Merhaba çocuklar. Bugün sizinle problem çözelim. Bunun için yanlarınıza matematik defterlerinizi ve kalemlerinizi alın. Soruları beraber okuyalım. Beraber anlamaya çalışalım ve beraber çözelim. Neler yapacağımızı beraber düşünelim. İlk önce matematik problemlerinde bizim için en önemli şey soruyu okuyup daha sonra verilen ve isteneni yapmaktır. Verilen ve isteneni yazarsak soruyu anlamamız daha kolay olur bizim için ve sonuca ulaşmamız, problemin çözümünü düşünmemiz bizim için daha faydalı olur. O yüzden hemen ilk olarak soruyu okuyoruz. Derin 13 yaşındadır. Kardeşi Derin'den 6 yaş küçüktür. Buna göre Derin ve kardeşinin yaşları toplamı kaçtır diyor. Hadi bakalım verilenleri yazalım. Verilenlerde ne istiyordu bizden? Ne veriyordu bize? Derin demiş. 13 yaşında. Güzel. Peki kardeşinin yaşı kaç? Kardeşinin yaşı bilmiyoruz. Kardeşinin yaşı ile ilgili bir şey söylemiş mi? Hayır, bilmiyoruz. Sakın 6'yı gördünüz diye kardeşin yaşı 6 demiyorsunuz çocuklar. Okuyoruz. Ne diyor orada? 6 yaş küçüktür diyor. Aslında bu bizim için bir kopya. Derin'in kardeşini nasıl bulabileceğimize dair bir kopya. Ne diyor? Hemen onu da ekleyelim. Kardeşi Derin'den 6 yaş küçüktür. Güzel. Peki ne istiyor bizden? Hemen isteneni de yazalım. İstenen çocuklar sorunun son cümlesidir. Unutmuyoruz bunları. Derin ve kardeşinin yaşları toplamı kaçtır? Bizden Derin ve kardeşinin yaşları toplamını istiyor. Buraya kadar tamam, zaten bunları sınıfta da bol bol yapıyorduk biliyorsunuz. Bu bize verilen ve istenen doğrultusunda şimdi çözüm yapacağız. Bakalım ne yapabiliriz? İlk olarak bu bilmediğimiz kardeş yaşını bulalım mı? Derin 13 yaşındaydı. Doğru. Kardeşin yaşını bilmiyorduk ama bilmemiz için bize bir kopya vermişti soru. Ne demişti? Kardeşi Derin'den 6 yaş küçüktür. Peki biz bu küçüklüğü, 6 yaş küçüklüğü verdiğinde ne yapıyorduk? Evet, çıkarıyorduk. Ne yapıyoruz? 13'ten bu 6 yaş küçüklüğü çıkarıyoruz. Hadi hep beraber çıkaralım. 13 aklımızda. Alt parmağımızı kaldırdık. 12, 11, 10, 9, 8, 7.
Bu 7 ne? En önemlisi bulduğumuz sonucun ne olduğunu yazmamız. Eğer ne olduğunu yazmazsak soruya ulaşıp ulaşmadığımızı bilemeyiz. O yüzden bu 7 neydi? Kardeşinin yaşı. Bir bakın bakalım soru bitti mi? Bence bitmedi. Çünkü biz şu anda kardeşinin yaşını bulduk. Bizden ne istiyor? Derin ve kardeşinin yaşları toplamı. Biz Derin'in yaşını biliyoruz. 13. Artık kardeşinin yaşını da öğrendik. Ney kardeşinin yaşı? 7. Bu ikisinin yaşlarının toplamı kaçtır dediğinde ne yapıyoruz? Zaten bize kopya vermiş. Toplam demiş değil mi? O yüzden Derin'in yaşıyla kardeşinin yaşını topluyoruz. 13'ün üstüne 7 ekliyoruz. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ne? Derin ve kardeşin yaşları toplamı. Buraya ikisinin yaşları toplamı da diyebiliriz. Evet, sorumuz şimdi bitti. İkisinin yaşları toplamı kaçmış? 20. Güzel. Emin şimdi 12 yaşındadır. Emin 4 yıl önce kaç yaşındaydı diyor. İlk olarak ne yapıyorduk? Tabii ki de verilen, istenen. Verilenlerimize bakalım. Ne verilmiş? Emin'in şu an 12 yaşında olduğunu biliyoruz. Emin 12 yaşında. Peki bizden ne istiyor? Bakıyoruz. Son cümlemiz neydi bizim? Evet, istenen son cümlede veriliyordu. Son cümle istenen cümlesidir. Ne istiyormuş? Emin 4 yıl önce kaç yaşındaydı? Emin 4 yıl önce kaç yaşındaydı? Peki buna göre artık çözüme geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz. Aşağıya da çözüm yazalım. Peki bizim Emin diye bir çocuğumuz var. İsterseniz bu Emin'i gelin beraber bir çizelim. Bu Emin'imiz olsun bizim. Bir de Emin'in 12 yaşında olduğunu biliyoruz. 12 yaşında olduğunu yazalım. Ne yapalım? Bir sayı doğrusu çizelim. Peki bu sayı doğrusuna göre işlemlerimizi yapalım. Şimdi bize diyor ki Emin 4 yıl önce kaç yaşındaydı? Bizden bunu istiyor daha doğrusu.
Biz 4 yıl önce daha mı büyük oluyoruz, daha mı küçük oluyoruz? Bir kendinizden düşünün 4 yıl önce. Evet, daha küçük oluyoruz. O zaman Emin'imizin yaşı ne oluyor? Geriye doğru mu bakacağız? Geriye doğru mu sayacağız? Evet, sınıfta da böyle yapıyorduk. 4 yıl önce, önce dediğinde geriye adım atıyorduk. Sonra dediğinde ise ileriye adım atıyorduk. Hatırladınız mı? Hani kapının orada hep beraber yapıyorduk. Peki buna göre 4 yıl önce dediğine göre Emin şöyle geriye doğru 4 adım atsın. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım. 4 yıl önce geriye adım attığına göre bu geriye adım atmak neydi bizim için? Hangi işlemdi? Duyar gibiyim. Evet, çıkarma işlemi yapıyoruz. Yani 12'den 4'ü çıkarıyor muyuz? Evet. 4 yıl geriye doğru sayıyoruz. 12'den önce 11, 10, 9, 8. Peki Emin 4 yıl önce kaç yaşındaymış? 8 yaşında. Doğru. Evet, bu soruyu da yaptığımıza göre diğer sorumuza geçebiliriz artık. Evet. Yusuf birinci gün 16 sayfa, ikinci gün 9 sayfa kitap okudu. Yusuf ikinci gün kaç sayfa daha kitap okursa birinci günle aynı olur. Okuduğu sayı birinci günle aynı olur. Peki buna göre yine her zaman olduğu gibi verilenler. Verilenlerimizi yazalım bakalım. Ne vermiş bize? Birinci gün 16 sayfa. Evet. İkinci gün 9 sayfa. Kitap okumuş, doğru mu? Yazalım. Kitap okumuş. Bakalım bize verdiği bir şey var mı? Bakıyoruz. Gözükmüyor. Demek ki artık isteneni yazabiliriz. İstenen dediğimizde son cümleye bakıyoruz. Son cümlemiz Yusuf ikinci gün kaç sayfa daha okursa birinci gün okuduğu sayfa sayısıyla aynı sayıyı okumuş olur. Hadi yazalım. İkinci gün kaç sayfa okursa birinci gün okuduğuyla aynı olur. Peki buna göre çözümümüze geçebiliriz.
Evet, bakıyoruz. Birinci gün 16 sayfa okumuştu. Doğru mu? Evet. İkinci gün 9 sayfa okumuştu. Doğru mu? Evet. İkinci gün yani 9 sayfa okudu. Peki ikinci gün kaç sayfa daha okursa, bilmiyoruz. Okuduğu sayfa sayısı 16 olur. Okuduğu sayfa sayısı 16 olur. Aslında burada verilmeyen toplananı bulma işlemi yapıyoruz değil mi? Neyi biliyoruz? İkinci gün okuduğu sayfayı biliyoruz. Birinci gün okuduğuna ulaşmaya çalışacağız. İşte o arada ne kadar okuduğunu bilmiyoruz. Bunu bulmaya çalışıyoruz. Ne yapıyorduk? 9'dan ileriye doğru 16'ya kadar sayıyoruz. 16 sayfaya ulaşmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. 9'dan sonra 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. İşte bu kadar sayfa daha okursa neye ulaşacak? Birinci gün okuduğu sayfa sayısına, yani 16 sayfaya ulaşacak. Bizim bu verilmeyen toplananımız kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, hemen şuraya yazalım. 7 sayfa daha okursa ne oluyormuş? 16 sayfaya ulaşmış oluyor. Buraya da 7 sayfa yazalım. Peki bakalım. Buna göre diğer sorumuza geçelim. Hemen bu soruyu da okuyalım. Ecem kumbarasındaki paranın 5 lirasını harcıyor. Geriye kumbarada 15 lira kalıyor. Buna göre Ecem parasını harcamadan önce kumbarasında kaç lira vardı? Her zaman olduğu gibi verilenler. Hemen bakıyoruz. Ne kadar varmış, ne yapmış, kumbarada ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ne vermiş bize? Kumbaradaki parasının 5 lirasını harcıyor. Peki. Daha sonra bir şey vermiş mi? Evet, bir şey daha vermiş. Geriye kumbarada 15 lira kalıyor. Kumbarada 15 lira kalıyor. Bakalım başka bir şey vermemiş. Artık son cümleye, yani istenen cümlesine geçtik. Hemen bakalım bizden ne istiyor. Ecem parasını harcamadan önce kumbarasında kaç lirası vardı? Parasını harcamadan önce Kumbarasında kaç lirası vardı? Evet, çözüme geçebiliriz bunları yazdığımıza göre. Evet, şimdi ne yapalım? Bence ilk önce bir kumbara çizelim. Şekil de çok önemli bizim için. Şekil çizmeyi ihmal etmeyelim. Bizim daha rahat soruları görmemizi sağlıyor bu da. Bu bir kumbara olsun. Wow, bayağı büyük bir kumbara. Bu kumbaradan ilk olarak ne yapıyor? 5 lirasını harcıyor. Birazcık para varmış. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bunun 5 lirasını harcıyor. Hadi atalım 5 lirasını kumbaradan. Atıyoruz dışarıya. 1, 2, 3, 4, 5 lira. Evet, attık mı 5 lirayı attık. Bu 5 lirayı attıktan sonra kumbarada ne kadar kalıyor? Hadi buna da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 lirası kalıyor. Doğru mu? 15 lirası kalıyor. Diyor ki bize eğer bu 5 lirayı harcamasaydı, bu 5 lirayı geri içine koysaydı kumbarasında ne kadar parası olurdu? Parası harcamadan önce ne kadar olurdu? Onu düşünelim. Şimdi parayı harcamış, tamam, çıkarmış. Diyelim biz Ecem'e, Ecem sen bu parayı geri koy. Bakalım bir kumbaranda ne kadar varmış. Bu paraları hop aldık, içine tekrar koyduk diyelim. Tekrar aldık bunun hepsini. İçine ekledik. İçine bu paraları ekleyince paralarımız arttı mı azaldı mı? Önce bunu düşünüyoruz. Bu kadarcık kalmıştı. Vazgeçtik. Diyelim ki koyduk bütün paraları. Bunlar artık yeni paralar oldu. Bu paraları arttı mı azaldı mı? Evet, paralar arttı. Biz arttıysa ne yapıyorduk? Evet, toplama işlemi yapıyorduk. Neyle neyi toplayacağız? Kumbarada kalan parasıyla, yani 15 lirasıyla harcadığı parayı harcamadığını düşünüyoruz. Geri koyuyoruz. O geri koyduğumuz parayı yazıyoruz. O da 5 lira. Ne yaptı? Hadi bakalım. 15'in üzerine 5 sayıyoruz. 16, 17, 18, 19, 20. 20 lirası vardı. Parayı harcamadan önce aslında ne kadarı varmış? 20 lirası varmış. Güzel. Bu soruyu da bitirdiğimize göre sıradaki sorumuza geçebiliriz.
Bu da çok basit bir soru. Hemen bakıyoruz. Bir onluk ve 8 birlikten oluşan sayının 9 eksiği kaçtır? Güzel. Şimdi bize sayıyı doğrudan vermemiş. Birazcık böyle bizi zorlamak istemiş. Ama biz zorlanır mıyız? Hayır. Çünkü bunlar bizim çok iyi bildiğimiz konular. Onlukları ve birlikleri nasıl yazdığımızı hatırlayacağız. Onluk bizim hangi tarafımıza yazılıyordu? Sol tarafımıza. Burası onluk. Peki bizim sağ tarafımıza ne yazılıyordu? Birlikler. Buna göre sayımızın kaç olduğunu bence hemen bulabiliriz. Şunları da çıkaralım. Onluk sayımız kaç tane? Bir tane. Birlik sayımız kaç tane? 8 tane. Bulduk bile. Sayımız kaçmış? 18. Peki artık gerisi daha da kolay bizim için. Bu bir onluk ve 8 birlikten oluşan sayımız kaçmış? 18. Diyor ki 18 sayısının 9 eksiği kaçtır? Eksik dediğinde ne yapıyoruz? Bir şeyi eksilttiğimizde, bir sayıyı eksilttiğimizde azalıyor muydu? Evet. Azalmak demek, eksilmek demek. Bizim için hangi işlemde? Çıkarma işlemi. 18'den 9'u çıkarırsak işte 9 eksiğini bulmuş oluruz. Kaldıralım 9 parmağımızı. Geriye doğru sayalım. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 18 sayısının 9 eksiği kaçmış? 9'muş. Bulduk. Bu da çok kolay. Gelelim diğer sorumuza. Bir kırtasiyede 17 kalem, 12 kalem tıraş vardır. Bu kırtasiyede kalem sayısı kalem tıraş sayısından kaç fazladır diyor. Hadi bakalım verilenleri yazalım. Peki ne verilmiş? 17 tane kalem olduğunu biliyoruz. 12 tane de kalem tıraş olduğunu biliyoruz. Doğru mu? Evet. İsteneni yazabiliriz. İstenen neydi? Son cümleydi. Ne istiyor bizden? Kalem sayısı kalem tıraş sayısından kaç fazladır? Peki buna göre hadi bakalım çözüme geçelim.
Bizim kaç tane kalemimiz var? 17 tane. Hadi 17 tane kalem çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Güzel. Peki bizim kaç tane kalem tıraşımız var? Hemen alt alta onu da çizelim. 12 tane kalem tıraş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de kalem tıraşımız var. Bize diyor ki bu kalem sayısı, bu da kalem tıraş sayısı. Kalem sayısı kalem tıraş sayısından kaç fazladır? Bak şekil çizdik, aslında gördük. Fazlalığı görüyor musunuz? Hepsi alt alta gelmiş. Burada fazlalık çıkmış ortaya. Gördünüz mü? Evet, gördünüz. İşte biz bu fazlalığı aslında şekil çizerek bulduk. Bir de işlem yaparak bulalım. Şimdi 17 kalemden bu 12 kalemi eğer biz çıkarırsak, yok edersek böyle 17'nin içinden 12 kalemi çıkartıyoruz. Fazlalık ortaya çıktı mı? Buraya çizdiğimizi işleme dökeceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. 17 tane kalemden 12 tane kalemi çıkarırsak biz bu fazlalığı bulur muyuz? Bakın hiçbir şey yapmadık. Fark ettiyseniz ilk başta biz zaten şekil çizerek sonucu bulmuştuk. Şimdi sadece işlem yapmamız gerekiyor. Bu işlemi de yapalım. Sağlamasını yapmış olalım. Daha doğru mu yapmışız, yanlış mı yapmışız diye. Peki buradan birler basamağından başlayalım. 7'den 2'yi çıkaralım. 7 aklımızda, 2 parmağımızı kaldırdık. 6, 5. Güzel. 1'den 1 çıktı mı da 0. Bizim fazlalığımız neymiş? Evet, 5 fazlalık. Yani bu fazlalık dediğimiz neydi? Kalem sayısı, onu da yazalım. Kalem sayısı, kalem tıraş sayısından 5 fazladır. Zaten biz bunu bulmuştuk. 1, 2, 3, 4, 5 fazlalığı da bulmuştuk. Bugünkü sorularımız bu kadar çocuklar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.